Hadi gelebilirsin.
Aa, çiçeği de koysana.
Aa dur çiçeği de koyayım.
Dur.
Şey, Nuri dur gelme.
Dur.
Fiş sende ya fiş. Fişi sen verdin.
Ay işte canım ne yapacaksın öyle.
Gel.
Sen neler? Sen bugün e, nöbetçi misin?
Evet nöbetçiyim.
Ha nöbetçisin. Ameliyata da girecek bugün ya. Bir sürü ameliyatlar da var falan.
Aa.
E, buyurun.
Bugün bayağı yoğun geçti ya.
Genel cerrah şey al, sıra alacaktım.
Ya biraz beklerseniz bir muha- şey vardı.
Aa.
Sonra sen bu gece nöbetçiyim dedin de.
Evet
Bekleme yeri değil
Ya
ama bugün
burası ama.
beyefendi bekler misiniz?
bayağı
Aa.
İki dakika.
bayağı yoğun geçti bugün.
Yoğun değil mi geçti ya?
Hanımefendi muhabbetinizi evde yapın bence. Burası bir hastane.
T C'nizi söyler misiniz lütfen?
dört yüz kırk üç yedi yüz on iki yüz yedi
Şey yok.
Evet bazen hasta. Ay gerçekten.
seksen altı
Kaç dediniz? seksen altı mı?
seksen altı. Anlayışınız da pek kıt.
Öyledir.
Ay.
Genel cerrah ga.
Küstahsınız bu arada.
Genel cerrah. Teşekkür ederim. Biraz küstahımdır.
Biraz.
Genel cerrahtı değil mi?
Evet.
<laughs> Buyurun. İyi günler. Ay bayıldım.
Neyse kahve iç kahve.
Bayıldım. İyi misiniz beyefendi? Beyefendi. Beyefendi.
Beyefendi.
Araba gelmiştir hakkı durmuş.
İyiyim.
Bayılmayalım.
Ay.
Çok teşekkürler.
Ay rica ederim.
Araba gelmiş, çok
Ne oldu bana birden?
Ay birden bana bağırdınız falan herhalde.
teşekkürler.
Allah reva görmedi Nuri Bey.
Ee, teşekkür ederim.
Ay rica ederim.
Hayatımı kurtardınız.
Ee, rica ederim. İyi günler diliyorum size.
Evet, iyi günler diliyorum.
Geçmiş olsun.
Bana bayıldınız hep.
Hoşça kalın. <laughs>